Efendim pazardaki fiyatlar her ne kadar yüzümüzü güldürmeye başlasa da aynı zamanda öğrenci yurtlarına da baktık sizin için. Onlarsa hani gerçekten fiyatları duyunca ağzımızı açık bıraktı diyebiliriz. En az iki katına çıktı geçen seneye göre rakamlar. Gelin bir detaylara bakalım.
Maliyet artışları, kiralar, kiraların artışları.
Elektrik, su, doğalgaz, gıda ve diğer maliyetlerdeki artışlar yurt fiyatlarını da hareketlendirdi. Özel yurtlara yüzde yüz oranında zam geldi.
Şu anda ise üç bin liradan başlıyor. Tam olarak yüzde yüzlük bir artış var. altı bin üç yüze kadar gidiyor.
T V yüz ekibi İstanbul'daki en çok özel öğrenci yurdunun bulunduğu Fatih'teydi. Fiyatları araştırdı.
Geçen yıl, yani şu anda burada kalan öğrenciler ne kadara kalıyor?
Geçen yıl bin beş yüz, bin altı yüzden beş bine kadar kalan öğrencilerimiz mevcut. beş bin liralık oda da var, üç bin liraya da var, iki bin liraya da var, bin beş yüz liraya da var. Bu odadaki kişi sayısıyla, odanın metrekaresiyle, cephesiyle alakalı bir durum.
Şu anda yapılan kayıtlarda fiyat durumu ne?
bin beş yüz lira, geçen sene bin beş yüz lira olan odanın fiyatı bu sene üç bin lira.
O zaman evet, yüzde yüz artmış.
Piyasada yüzde iki yüz artış var.
Peki üç bin liradan başlayıp kaça kadar gidiyor?
üç bin liradan başlıyor, altı bin üç yüz liraya kadar değişiyor.
Yurt yetkililerine göre zammın sebebi maliyetteki artışlar.
Su, doğalgaz, çocuklara verdiğimiz kahvaltılıklar, bunlar hep arttı. Bir kere ısınma, banyo.
Yurtların bulunduğu ilçelerdeki kira fiyatları da oda fiyatlarında belirleyici olabiliyor.
Şurada bir artı bir evlerin fiyatı altı bin yedi bin lira. Dönüp baktığınızda yurtlar daha ucuza bile geliyor.
Yani bir evde bir üniversite öğrencisi varsa ve bu kişi şehir dışında, özellikle de İstanbul'da okuyorsa asgari ücretin rakamını çok çok aşan bir para ödemek zorunda.
Efendim yurt fiyatlarını dinlediniz. Hani yurt sıkıntısı yaşıyordu ya öğrenciler, herhalde bu fiyatlarla kalamayacakları için bu sene pek yurt sıkıntısı da yaşanmayacak. Bir diğer baktığımız fiyat da anaokulu fiyatları oldu. Onların da fiyatları uçtu desek yeridir. Şimdi arkadaşımız Gülay Alaca'ya döneceğiz. Kendisi bir anaokulunda hem fiyatların detaylarını alacağız hem de anaokulu ücretleri önümüzdeki yıl nasıl olacak ondan dinleyeceğiz.
Evet, şimdi önümüzdeki sezon için artık o fiyatlar, eğitim öğretim fiyatları belli olmaya başladı. Şimdi yurtlardan bahsettik. Yurtların fiyatları belli oldu önümüzdeki sezon için. Şimdi bununla birlikte anaokulu için de ön kayıtlar yapılmaya başlandı. Hatta çoktan başlandı. Fiyatlar da artık böyle ortaya çıkmaya başladı. Ne kadar olacak önümüzdeki sezon? Şimdi o fiyatlar konuşulmaya başlandı. Şimdi bazı yerlerde fiyatlar, anaokulu fiyatları yüz bin liralara dayandı. yüz bin lira Fiyatlar var, rakamlar var. Biz de şimdi Beşiktaş'taki Beşiktaş Balmumcu'daki bir anaokulundayız. Şimdi yanımda okulun sahibi Aytunç Erdal var. Bakalım fiyatlar burada ne kadarmış, ne kadar olacak önümüzdeki sezon için verilen rakamlar ne? Hepsini soracağım, konuşacağız ve zamların sebebini soracağız kendisine. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi öncelikle e, pandemide gelmiştim size. Tam böyle pandeminin ortasında gelmiştik. O zamanlar tabii eğitim durmuş, bu durmamıştı gerçi anaokullarında ama.
Maskeli olarak devam ediyordu. Şu anda maskesiziz.
Şimdi fiyatlardan bahsettik. O zamanki fiyatları biliyoruz. Geçen seneyi konuşalım. Yani şu anda çocukların verdikleri, ailelerin verdikleri ücret nedir?
Şimdi geçen seneye göre artış tabii pandemi koşullarında çok büyük artışlar yapılmadı. Bir de enflasyon yüksek değildi. Dolayısıyla bu sene Milli Eğitim Bakanlığı'nın, yani bakanlığın verdiği artış oranı yüzde otuz altı. Ücretlere yüzde Hayır, bir e, sınırladığı rakam üst seviye yüzde otuz altı.
Önerdiği rakam mı bu?
Ancak burada tabii beslenme giderleri, işte e, kırtasiye giderleri bunlar yok. Sadece alınan eğitimle ilgili kısımdaki fiyatlandırma bu. Onun için onlardaki artışlar yüzde yüzlere yaklaştı. Şimdi anaokullarında çok yüksek, doğrudur.
Çok özür dilerim, şimdi bunun altını çizmek istiyorum. Yüzde otuz altı anaokullarındaki tavan zam oranı ama yüzde yüzlük bir zamdan bahsediliyor. Peki nasıl oluyor bu iş?
Tabii bunlar kırtasiye giderleri, e, bunun yanında e, beslenme giderleri, servis giderleri olduğu zaman onlarda bir limit yok. Artış oranları istenildiği gibi yapılabiliyor.
Onlar eklenmedi.
Onlar eklendiği zaman yüzde yüze yakın bir artış var. Ha, bu niçin var?
Öncelikle şunu soralım. Ne kadar alıyordunuz? Yani bir ben çocuğumu getirsem şu anda ne kadar alıyordunuz? Daha doğrusu geçen sene için konuşuyorum.
Yani okullardaki limitler eğer bir önceki yıl iki bin liralardaysa bu yıl dört bin liralarda. Öyle düşünün. Yani bu yüzde yüzlük bir artışa yakın aslında.
Peki önümüzdeki sezon için ne kadar rakam istiyorsunuz?
E, dört bin e, ile beş bin lira arasında değişiyor.
Evet, zamlar gerçekten yüzde yüzlük zamlardan bahsediliyor aktardığımız gibi. Evet, anaokullarına da diğer okullarda olduğu gibi yurtlardan bahsettik. Onlarda olduğu gibi zam geldi. Yüzde yüzlük bir zam söz konusu diyelim ve Gizem e, Balmumcu'dan, Beşiktaş'tan sözü artık stüdyoya bırakalım.